Konya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin, uyuşturucuya yönelik operasyonları devam ediyor. Polis ekiplerinin yaptığı operasyonlardan dolayı, köşeye sıkışan zehir tacirleri ellerindeki zehri saklayabilmek için binbir yönteme başvuruyor.
Renk ve görünüm itibariyle ekstazi maddesi.
Bu kapsamda Meram ilçesinde yürütülen çalışmalarda güvercin kümesinde, yüz elli adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Meram ilçesi Uluırmak Mahallesi Küçükkavak Sokak'ta bulunan bir ikamette, uyuşturucu bulunduğu bilgisine ulaştı. Ekipler, ikamette detaylı bir arama gerçekleştirdi. İkametin bahçesinde güvercin kümesi olarak kullanılan yerde yüz elli adet uyuşturucu hap maddesi gizlendiği tespit edildi. Polis ekipleri uyuşturucu maddelere el koydu. Operasyonda on parça halinde toplam iki bin altı yüz yirmi gram esrar maddesi, bir miktar metamfetamin maddesi, bir adet ruhsatsız tabanca ve iki adet hassas terazi ele geçirildi. Her iki olayla ilgili gözaltına alınan sekiz şüpheliden dördü tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Renk ve görünüm itibariyle ekstazi maddesi.